Arkadaşlar hepiniz Old Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile'da neredeyiz? Neredeyiz? Keskin nişancıdayız. Hem de kurmalı gelmiş abisi. Kurmalı gelmiş, manyak bir maç çıkar kurmalıdan. O, hepsi falan gelince sıkıcı oluyor ya. Adam yine on dörtten sıkıyor. A V M ile oynuyor. Adam yan yanasın. Adam seni tarıyor. Geç A V M'den tek atma şansın var da ama atamadığın zaman sıçıyorsun yani. Olduğun yere salıveriyorsun.
Marked a location.
Şurada kurmalı gelmiş. Bir yargı da atalım. Şöyle önümüzden bir kişi indi. Yazıklar olsun. Kahretsin. Bir şuraya atlar o zaman. Sıkıntı tinle. Sıkıntı tinle. Alacağız onları. Adam A V M buldu. Ah. Adam hayatın tüm şansını şu an burada kullandı. Sıçtı o zaman. Kime sıkıyor lan o? Bekle oğlum.
Bilmiyorum ama.
Geleceğim bekle. Şuradan bir kask yelek bulayım da öyle geleyim. Direkt şimdi patak. Gerçi A V M. Kask maskı işlemez ona da. Girelim mi? Biri P on sekiz C almış. Biri A V M. Gel girelim. Silahın var mı?
Neredesin?
Yanındayım, arkandayım.
M yirmi dört var benim.
Tamam gir o zaman.
Gel.
Bas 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 bas. Paraları Leyla ya hanıma ya sana.
Geliyor mu?
Geliyorum. Çattı adam.
Çıktım. Heh, tamam zaten inandım ben vuracağım.
A V M akrep. Adam var aşağıda.
Alırsın.
Göremedim. Nerede? İçeri mi giriyor? Aynen.
Aşağıda mısın?
Evet çıktım dışarı. Oğlum adam body yedi ölmedi. Sana sıkan nereden sıktı?
Görmedim. Arkadan.
Burada bir kişi daha var.
O neredeydi?
Yanımda.
Arkadakine mi vurdun?
Yo yo yanımda. İkisi de öldü. Mükemmel mükemmel, hiç sıkıntı yok.
Arkadan biri sıkıyor.
Arkadaki yukarıdaki evden mi sıkıyor?
Ya emin değilim. Gözükmüyor yani. Yukarıdan da dağdan da sıkıyor olabilir.
Büyük ihtimal oradan.
Evden de sıkıyor olabilir.
Gelsene yukarı eve bir girelim.
Arkandayım.
Burada.
Bekle.
Info var mı?
Bu evde.
Bomba atıyorum. Çıktın mı sen?
Adam pala çekti lan bana. Yiğitlik bozuldu. Pala çıktı, yiğitlik bozuldu. Bir kişi daha var. Aşağı kaçıyor.
Ona bir fantazi uygulayacağım.
Ana! Lan!
Ben öldürdüm.
Lan! Sen nasıl öldün lan? Ana sen öldün zannettim lan hakikaten.
Niye öldürdüm?
Sen, ben öldüm deyince.
Ben öldürdüm.
Lan!
Fantazi de öldürdüm.
Adamın götüne götüne vuruyorum, ölmüyor. Ne yapıyorsun Osman? Uçak kaça geliyorsun? A V M mermim az ya.
M yirmi dört.
Ne?
Ne yapıyoruz? M yirmi dört aldık dedim.
Emir var var.
Filter yapalım.
Ne yapalım?
Filter.
Shelter mı? Tamam bir shelter. Aa!
Tepe.
Tut hemen tut. Koş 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 koş.
Olamaz.
Osman nereye dolanıyor?
Adam seni nereden baydı?
Tepeden herhalde, ne bileyim göremedim ki. Aa karşıdan görür lan şuradan. Ama onda oraya geçecek akıl yok bence.
Arap mıydı bu ya?
Bilmiyorum. Türk Türk Arap değildi. Hem bilmiyorum demem ne olduğunu söyle.
Yok.
Tepede tepede.
Bak. Tepede gördün kafasını.
Allah Allah. <laughs> Oğlum nasıl vurdu bu beni ya? Tut hele tut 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 tut. Ölmeden bir tut. Osman ne yapıyorsun? Betona mı kereniyor? <laughs>
<laughs>
Abi adam tam kafama nişan almış. Ben ona sıkıyorum, o da bana sıkıyor. Önce vuruyor ama sıkıntı orada. Can basmadan gideceğim.
Adama ben bir pikledim ya.
Zaten bir ketim vardı. Hani nereye gitti lan bu?
Aynı yerinde duruyordur ya. <laughs> Başka bir yere çıkamazdı.
Hani yok?
Öyle diyoruz, arkadan bir mermi yememiz yok mu peki?
Kit at hele, kitim yok.
Bende de yok.
Ne yapacak?
Ha, varmış gel. <laughs> Gel gel var.
Lan bir kit seçemedim.
Tamam o biz iki kere bayılttı. <laughs> Tamam bu kadar. Başka bir şey yok yani. Ondan sonrası yok.
Başka yok da. Aha.
Yine mi orada bekliyor ya?
Yok ora, orada değil bu sefer.
Ben şöyle şey.
Oo abi headshot dedi A M L nasıl ölmedi ya? Şu ağaçta.
İnfo at bana.
Artık yok.
Öldü mü?
Maalesef. Tepede sanki bir adam daha gördüm diyecektim.
Var.
Ama bu tekti abi, bu tekti. Direkt öldü.
O direkt öldü de. Bana koydu yalnız.
Gördüm, sana iyi koydu. Geliyorum.
Arkaya doğru gidiyorum ben.
E kitle yok, ne pok yiyeceğim.
Bende var. Abi niye Prison? Başka yer mi kalmadı diyeceğim.
Anlamadım ki.
Herkes buraya geliyor.
Herkes buraya yığılmaya başladı. Oyun başında gelmedi. Gerçi alan bu tarafta oğlum.
Biz ortada kaldık yine. Ona farklı bir fantazi uygulayacağım.
Adam yukarıdan birden çıkıyordu. Neyse ben şundan gideyim de bir kit mit bir şeyler alayım. Vurdu mu lan seni orana? Şu adama headshot gitti, nasıl ölmedi? Tek hayret ediyorum. Adam dokuz canlı ölümsüz çıktı.
Onun canı sıfıra düştü. Sende niye kit yok? Basmadın mı?
Yok çünkü. Bu salak. Aa!
Arkada geldi.
Buraya oyna.
Ben çıkamam.
Tamam, çok güzel yere çıktım. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Buradan sitten sana vuramazlar bana. Bak neredeyim bak.
Ben de, gel ben de gelmeye çalışacağım ama inanıyorum ki yapabilirim. Bak şu an vurdum ben. Şimdi vurabilirim belki ama bir koruma ateşi at.
İçeride bot öldürdüler lan. Oo.
Hadi vurdum bir tane.
Gel buraya, gel buraya. Eve gel. Bayılacaksın şincik. Dürbün yoksa. Oo çok güzel.
Baydım birini.
Nerede nerede baydım?
Marked a location.
Marked a location.
Şurada baydım da.
Biz konum değiştirsek güzel olur aslında.
Çık ya, çıkalım buradan.
Gel aynen yukarı çıkalım şuradan.
Daha adam görürse bizi alır gibi ya. Daha deniyor la.
Abi ben adamı hiç göremedim ki de. Sıksam.
Birazdan yersin zaten ya. Tekrar bir dener.
Gördüm. Artık yoklar.
Vurdum ben de. Ben de vurdum.
Ama önce ben vurdum. <laughs> Ha! Ha!
Ama benimki gitti. Body gitti benim.
Vallahi var ya, akreple geziyorum. Karşıma çıkarsa tarayacağım. Tırrrr tarayacağım.
Arkada da
Oğlum alan bizde değil, sıçayım ya.
arkamızda da adamlar.
Ne güzel lootlayacaktık bunları.
Gel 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 alana.
Aşağıdalar iki kişi. Lan nasıl vuramadım ben onu?
Ben göremedim.
Tam alttalar.
Vallahi göremedim.
Enemies ahead.
Gördün mü? Girdi mantara.
Beni farklı biri baydı.
Seni sağdan vurdu.
Beni aşağı temizler ama.
Temizleyemez. Onun can şu an çok az. Alana ölecek.
Ben alandayım budur. Öldü.
Alana öldü.
Beni vuran mıydı o?
Evet.
Beni alabilecek mi?
Alacağım. Bana doğru gel biraz.
Marked a location.
Önünde koşuyor, at ona ya. Çok iyisin.
Ona uğraşıyordum zaten. Biz burada sıçarız yalnız.
Kit ver.
Kitim hiç yok. Vallahi yok.
Öleceğiz.
Sıçtık. Aha otuz iki saniye var. Onu lootlasam yetişir miyim ki? Sen alana koş. Direkt alana koş.
Dur. Bana kit getir.
Tamam ala, varsa alacağım işte. yirmi, on dokuz, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş.
yüz kırk metre.
Nefesim kesildi. Yetişirim yetişirim, sıkıntı yok. Vallahi kit yok oğlum. Gariban köylü müsünüz? Nesiniz? Adam bir kit alır lan. Oyun kit vermemiş. Ha bir tane varmış. Tamam bunu sana atarım ben, bandaj, enerji, ağrı kesiciydi. Dirken hoppada cuppada. Tamam kazanırız.
Hadi gireceğim, gireceğim, gireceğim. Ben kit basarım girdim ya.
Karşıdalar.
Sen de bana. Ben kit basıyorum. Sen birini vurdun.
Kulübenin içindeler.
Kit basıyorum bir saniye. Açıktasın bak.
Yok, cover'da geçtim. Tam karşıdaki kulübedeler.
Bir info at da. Garanti. Bayıldı ya.
Enemies ahead!
Tam o kulübe. A V M'de son bir mermi. Birini ondan bayılsam. Bir de M yirmi dört'ünü tamam. Oyun bizde. Osman tam o kulübedeler. İçine girdi. Çok güzel. Ayağa kalksa vurdum. Lan. Dur dur dur. Onlara bom bombeye atacağım onlara. Bombe. Bombe bombe bombe.
Sana pikleyemezler. Kapıya kapıya pikliyorum ben. Bak şurada namlucu var adamın.
İyi izle. İkisi de öldü. İyi izle. Öldü öldü. Sıkıntı yok. Hop güm. Oyun biter.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar artık iki bin yirmi birde. <laughs> Helvacıymış lan. Teh. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz eğer like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tabi yorum da atarsanız sıkıntı yok yani. İyi tamam, on bir leş on bir bin yüz kırk beş hasar yeter, güzel güzel.
Bitirdim var.
Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.